Gözlerini kapattığında bir kapı açılır. Bazen bulutların üstünde yürürsün, bazen uçarsın. Orası senin hayal odandır. Rüyaların dünyası. Peki ya bir gün rüya görmeyi seçebilirsen? Mesela istediğin bir rüyayı parayla alabilsen, olur mu dersin? Bilim insanları şu an beynimizi anlayan cihazlar geliştiriyor. Beynin dalgalarını okuyabilen küçük başlıklar var. Hatta bazıları uykudayken ne hayal ettiğini çizmeye bile başladı. Belki 50 yıl sonra bir rüya marketi olacak. Uyumadan önce "Bu gece yıldızlara dokunmak istiyorum." diyeceksin ve sistem senin için o rüyayı indirecek. Rüyalar indirilebilen dosyalar gibi mi olacak? Wow! <laughs> Hayal et, dev bir şehir, neon ışıklarla dolu. İnsanlar sıraya girmiş. Herkes kendi rüyasını seçiyor. Kimisi çocukluğuna dönmek istiyor, kimisi uçmak. Ama eğer rüyalar satılırsa hayal kurmak ayrıcalık mı olacak? Birileri başkasının rüyasını çalarsa ya da kötü amaçlı rüyalar yüklenirse, tıpkı internette virüs varsa rüyaların da korunması gerekebilir. Belki gelecekte rüya güvenlik uzmanları bile olacak. Ama unutma, rüyaları satın almana gerek yok. Çünkü senin hayal gücün zaten sonsuz. Bugün gözlerini kapat ve kendi rüyanı ücretsiz üret. Çünkü asıl rüya senin düşünebildiğindir. The best part, en iyi kısım henüz yaşanmadı.